Bence konfederasyon ve iki toplumlu çözüm. Çünkü Rumlara güvenmiyorum, güvenmiyoruz. Kendi toprağımızda kendi özgürlüğümüzü yürütmek istiyoruz. Büyük Yunanistan hedefini bizim üstümüzden yapmaları bir olası bir durum.
İki devletli çözüm hayalimdir.
İki devletli çözüm. Çünkü herkes kendi halinde olsun, herkes kendini yaşasın ve biz de dünyada artık tanınalım. Tanınıyoruz da tanınmıyoruz bir yandan da. Bir de o var. Ama dediğim gibi herkes kendi halinde olsun.
Ya bence şu an en güzel şey, yani şu an bence şu anki durum bence iyidir. Yani böyle kalması benim için ya da herkes için daha mantıklı, daha, daha güzeldir.
Yani işte onun altını doldurmak lazım. Yani o federasyonu Rumlar kendine göre doldurur, biz kendimize göre doldururuz. O yüzden federasyonda işte tıkanan nokta da budur. Sizin yani Rum'un istediği tercihler bize uymuyor, bizim altını doldurduğumuz tercihler de bize uymuyor veya Rum'a uymuyor.
Kesinlikle inanmam ben. Federasyon olması için önce Rum tarafının şeyi düzelmesi lazım, insanlığı. Bizi şey olarak görüyorlar, yani parmağında oynatacak böyle şey gibi görüyorlar, çocuk gibi.
İnanmam çünkü onlardaki bu düşmanlık devam ettik sonra bizde böyle bir şey olamaz. Bence iki devletli çözüm. Herkes kendi bölgesinde, Türkiye'nin garantörlüğünde bir çözüm olsun.
Ben Kıbrıs'ta eğer olursa iki devletli bir çözümün olabileceğine inanırım. Onun dışındaki hiçbir oluşuma pek sıcak bakmıyorum.
Yani benim görüşüm de tam iki devletli çözüm. Bu direkt sorunu bitirir. Herkes kendi tarafında da huzurlu bir şekilde yaşar arkadaşım.